Evet arkadaşlar, bugün Antalya'nın Kaş, Doğantaş, eski adıyla Yozgat olduğu yerdeyiz. Burada çok güzel e, el çizimleriyle, düşüncelerle Atatürk'e aşık bir insan var. E, kendini tanıtacağız ve burayı tanıtacağız. Evet dayı, senin ismini alalım. Kimsin, sen nesin?
Burası otuz dört nolu kapım, evim. Bak buradan başlayan hane Somaklı Mahallesi'ne, okuldaki yerimiz de bana yakın.
Evet. Evet.
Şenliğimiz de oluyor, köyümüzde, yolumuzda yapılıyor.
Kim derler sana?
Benim Muammer Göksu, Ali oğlu Muammer Göksu.
Bunları sen mi yaptın burayı?
bin dokuz yüz kırk sekiz doğumluyum.
Sen burayı sen kendin tasarladın, sen kendin çizdin.
Kendim yaptım burayı.
Çizimlerin böyle tasarımlar hep senin kendin yani.
Tasarım bütün yazım, kalemim kendime ait.
Görsel bir şölen yapmışsın burada, çok güzel. Yani doğal köyde bir ev arkadaşlar. Kendince süslemiş etrafı. Ya yolun kenarına buzdolap koymuş soğuk su içsin diye. Atatürk'ü çizmiş böyle kapısına. E, çizimler yapmış böyle, posterler yapmış. Yani burada tuvalet yaptım diyor.
Hayır tuvalet.
Hayır tuvalet yaptım diyor. Ve e, hani her şeyi burada değerlendirmiş dayıcım. Eski insan, eski toprak diyelim biz bu insanlara. Bu insanlar yıpranmayan insanlar. Burada yine eski elli iki Sport dediğimiz mobilet. Çok eskileri iyi bilirler. seksen beş doksanlı yılların e, olmazsa olmazı da biyonik olarak geçerdi. Planet şeklinde. Ha, gerçekten dayı doğal yaşıyor burada. Mükemmel bir dayı. Dayı, burada her şey yapmışım.
Efendim.
Valla on numara yaşıyorsun köyde.
Ben şu, şu anda bir çocuk, okula giden çocuk bu yazılarımı öğrensinler, kalıcı eser olsun diye yaptım.
He. Evet.
Ben yetmiş beş yaşında geldim ama çok çalıştım. Ama burası tapulu bir yer, burayı baba tarlası da değil, toprağı da değil ama meradan çevirdim.
Yol kenarında.
Okulda beşinci sınıftayken.
Şimdi dayı kendi dünyasında, kendi hayaline yaşayan bir insan.
E yani.
Yani kimseye zarar olmadan sen darbuka mı çalıyorsun?
Aynen. Darbuka sanatçıyım ben.
Yok canım, sen darbuka çalamazsın. Ulan çal. Çalabilecek mi? Ulan arkadaş, adam darbuka çalacak o. Çal bakalım ha. Ulan <laughs> Allah Allah. Kaç yaşında dedin sen? Şş, kaç, kaç yaşında dedin sen?
Efendim? yetmiş beş yaşındayım.
yetmiş beş yaşında darbuka çalacak. Hah, çal bakalım.
Mıkına da vur, vur diyenin çarkına vur, nalına da vur, vur dünyanın çarkına. Ağlayan gülmedi mi, gözyaşı silmedi mi? Rakı içenler öldü de su Diyen.
Vay arkadaş, adam yetmiş beş yaşında bir iş çıkmaz bundan dedik. Adam darbukaya vuruyor. Vay koca. Vallahi iş var.
Ben düğün yaptım abi.
Maşallahın var senin ya.
Düğün yaptım ben. Parmaklarım ben kanama yaptı. Ben bir kandan geçtim de.
Sen bu yaşta maşallah, ben senin yaşında yaşasam vallahi yeter bana. Buna.
Uzun uzun kamışlar yanmış, mış, bilir uyan, lem bilir uyanman, benim gönlüm sende, benim gönlüm sendedir yaman.
Bana baksa söyle benden vay Allah Allah dur o benim gönlüm deme vay <laughs> Allah Allah.
<laughs> Ben kamera
Evet arkadaşlar, yetmiş beş yaşında da
şimdi düğünleri çok adama verdim. Parasız düğün yaptım. Arkadaşlarıma ev verdim. Orkum var. Hoparlörlerim var, sattım. seksen yedi yılında ameliyat oldum. Sattım. Mide ameliyatı iki sefer. Şimdi rahatım güzel. Yoldan geçen misafirlerime dinlenme tesisi yazdım buraya. Ya o kadar soğuk suyumu da içsin adam. Dinlensin, yemeği de yer, para da istemiyorum. Dağcılarım da geliyor buraya.
Ha, maşallah.
Dağcılarım da geliyor. Jandarmam da geliyor. Hah. Bugün çağırırlar beni okulun yanına ama gitmiyorum.
Dayı ömrün uzun olsun. Ömrün uzun olsun.
Allah razı olsun sizden. Cümlemizden. Allah kimseye de hastalık vermesin.
Amin.
Cümlemizin sıhhatini Türkiye Cumhuriyeti toprağının altında yaşamak istiyorum.
Maşallah.
Rahatça yaşamak istiyorum. Doktorlarıma el kaldıranların beyni yoktur, yukadır. El kaldırmayın doktorlara.
Helalim var.
Ben bunlardan çok üzgünüm. Beni doktor bu hale getirdi şu anda. otuz dört torba kan yedim.
Oo.
Tıp fakültesinde Antalya. Ha, şimdi T T'yim.
Tamamdır dayı. Eline koluna sağlık. Teşekkür ederiz.
Sağ olun, Allah razı olsun. Heh.